Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, Hint kökenli dinlerin öğretileri bizi kafir edebilir. Karma, yoga gibi, Feng Shui gibi, oradan alınma, Reiki gibi, işte Taoizm, Budizm, Hinduizm gibi dinlerin içerisinde bir rükün olan, onların ibadetleri olan işte bir takım ritüelleri, hareket biçimlerini zihinsel ve bedensel aktivite olarak alıp buraya spor diye getirmekle kurtulmuş olmayız. Allah korusun dinimizden olabiliriz. Bazı kardeşlerimiz şöyle bir cümle kullanıyorlar. Subhanallah diyorlar. Oradaki B harfini P olarak kullanıyorlar. Oradaki Subhanallah'tır. B harfidir. Buna dikkat edelim. Kafirlere rahmet okunmaz. Mesela rahmetli Kennedy, rahmetli falan gibi kafirlere Allah'ın rahmetini bol keseden böyle bahşedemeyiz. Allahu Teala innemel müşrikûne necesun. Müşrikler biraz pisliktir buyuruyor. Onlar Allah'ı kabul etmediler yaşadıkları sürece. Allahu Teala da onlara rahmet vermiyor ve kabul etmiyor. Dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de bazı kardeşler Allah yokmuş gibi ben yaptım, ben ettim, ben aldım, hastalığı yendim, kanseri yendim, ülseri yendim gibi konuşuyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de hastalandığımda şifa veren odur buyuruyor. Yani Allahu Teala bana şifa verdi demek daha doğru olacaktır. Bilmemiz gereken ve hayatımızda tatbikatının olması gereken konulardan birisi de aksıran birisi, yani hapşuran birisini gördüğümüzde eğer o kişi elhamdülillah derse biz de ona Resulullah'ın öğrettiği yerhamukallah demeliyiz. Bunu internette de bulabilirsiniz çokça ama şu laflar geçici, boş sözlerdir. Çok yaşa, uzun yaşa, sağlıklı ve iyi yaşa kelimeleri bize ait İslam'ın içerisindeki olan kelimelerden değildir. Bizatihi Kur'an-ı Kerim Yahudiler konusunda onlar çok yaşamayı isterler buyuruyor. Çok yaşamaya hevesliymişler kafirler. Dolayısıyla biz çok yaşamaya hevesli değiliz. Belki bizim çok yaşamamız bizim için iyi değildir. Onu bilmiyoruz. Biz Allahu Teala'nın bize takdir etmiş olduğu süreye razıyız. Dolayısıyla kafirlere benzememek için hem elhamdülillah diyeceğiz hem de elhamdülillah diyene yerhamukallah diyeceğiz. Allah'a emanet olun.